Bu eve 7 yıl önce taşındık ve 7 yıl önce bu bahçede bir palmiye vardı. Kafası yoktu, yani çürümüştü. Sonrasında böyle ağaçlandırdık. Bu vardı ama çok küçüktü. Ve şu anda meyvelerini tüketiyoruz. Daha önce topladık. Bunlar ikinci parti. Çok lezzetli, sulu ve çok farklı bir aroması var. Sulu, küçük, mandalina ve portakal karışımı bir şey. Böyle hafif greyfurt tadı da geliyor. Ve tabii ki bahçede çok fazla bitki çeşitliliği olduğu için de piyasada satılan, pazarda satılanlardan farklı böceklenme oluyor. Yani olabildiğince sirke, Arap sabunu, karbonat, boraks, kekik suyu ve bunun gibi reçetelerle mücadele etmeye çalışıyorum. Ancak kimyasal ilaçlar kadar başarılı olmuyor ama hiç problem değil. Zaten sert kabuklu bir meyve. Onu atıyoruz. Balık posası çok iyi geliyor. Balık gübresi. Balıkçılardan aldığımız o temizlenmiş balık artıklarını suya bırakıp çayını yapıp dibine gömdüğümüzde, evet çok kötü kokuyor ama bitki inanılmaz gelişim gösteriyor. Evde yapılan doğal kompost gübreler bitkiler için faydalı. Ancak bazen organik ve inorganik maddelerin alınımlarında kısıtlamalar olabiliyor. Bu sebeple öncelikle toprak analizi yaptırmamız, sonrasında da yine bir ziraat danışmanıyla çalışmak gerekiyor. Her ne kadar biz evdeki doğal atıklarımızı kompostlaştırıp kullansak da bu işin eğitim kısmı ve danışmanlık kısmı önemli. Tabii ticari olarak yapıyorsak, biz amatör olarak yapıyoruz ve keyifle tüketiyoruz.